Kız Yavuz, hmm. kalksana kız, kapı çalınıyor. Duyduk ablacığım, duyduk. Hangi yer böyle sabah sabah? Hasretli vatandaşı. Kırmazsın o parmağını şerefsizim. Geldim, geldim. Aa, kız katil, yavaş ol. Bir delilik yapma sakın kız. Katil! Geldim. Gel buraya. Anam. Sen miydin koçum? İyi günler. Neyse koçum, vatandaşı yataktan toplattın. Kız ne çalıyorsun zil öyle zır zır yangın çıkmış gibi? Özür dilerim efendim. Tatsız bir durum var da. Tatsız mı koçum hayırdır? Şey efendim Sabri Bey silahı hazırlamış. İkimizi de alnımızın ortasından vuracakmış. Vay anasını kim söylüyor bunu? Ayla Hanım efendim apartmanda herkes duymuş. Boş ver koçum çok duyduk bunları. Kimi vuruyor? Kafamı bozmasın şerefsiz mi silah gibi onun? Ee, Yavuz Bey ne yapar adamı? <laughs> Vatandaşın caçurt ha. Hadi burtun sıkıysa. Söyle ona, bir saat sonra aşağıdayım. Tamam, başla. Kız kapıcı, niye laf taşıyorsun sen öyle? Parçalatacak mısın adamı? Ben görevimi yapıyorum efendim, hayatımız tehlikede. O görevini yapıyor ablacığım, karışma bu işe. Hadi koçum yaylan. İyi günler. Şunun dolduruşuna gelmeyine kız. Yaptıkların yetmedi mi? Özür dile şu adamdan, bitsin bu tatsızlıkı. Tamam ablacığım anladık. Karışmadık şu işe. Alo. Ne haber birader neredesin? Afiyet olsun. Benim acil bir işim çıktı, biraz gecikeceğim. Anlaşıldı canım abicim, tak. Beş dakika sonra oradayım. Sen işine bak canım abicim, öpüyorum. Ne diyor katil? İşi çıkmış, geç gelecekmiş biraz. Ah, oh, bu iyi oldu Serpil, tak. Şimdi giderim buraya geçerim bilgisayarın başına. internetten cızzızı. Katilin fonları aynen borsaya. Ateşle oynuyorsun Sedat, bak dikkatli ol. Niye sevgilim, şimdi borsa en sağlamı? Repo faizleri yerlerde. Onu demiyorum Sedat, ya katil anlarsa? Bu kadar evhamlı olma hayatım! Nereye anlıyor, tak! Anlarsa da planım hazır. Ne planı? Milenyum böceği, sevgilim cız, 2000 krizi. Böcek bizim bilgisayara girmiş, bütün fonları yemiş. Çaktın mı pek? <laughs> İlahi Sedat, vallahi senden korkulur. Şeytana papucu ters giydirirsin sen. <laughs> Geldi casus. Ne oldu baba niye sustunuz? Benden gizli bir şeyse oturmayayım. O ne biçim konuşma kızım? Ne saklayacağız senden? Önce bir günaydın de. Günaydın. Biz nerede hata yaptık Serpil? Bu kız niye böyle oldu tanıyamıyorum ya. Ah bir bilsem Sedat. Babam bana o beğendiğim pırlanta küpeleri alacak da... ...onu konuşuyorduk. Aa sende o kadar para var mı baba? Delirtmeyin sana kızım tak. Allah Allah! Ne sandın sen babanı? Bizim de kendimize göre bir birikimimiz var elbette. Portföyümüz geniş, bağlantılarımız sağlam. Cızz Londra borsası, cızz New York, cızz Tokyo! Uç baba uç, cızz! Kaldırın efendim şu tabancayı, neredeyse gelecek Aydut! Gelsin efendim. Geleceği varsa göreceği de var. Sahiden, vuracak mısınız yoksa? Vuracağım efendim yemin ettim şerefim üzerine Eski sabrı yok artık karşınızda Kısasak kısas ah! Aferin evladım vur Hadi söyle bakayım Annem beni yetiştirdi Bu vatana yolladı Bu işin şakası yok efendim Bırakın şu tabancayı Bir kaza çıkacak Hiç şaka yapar gibi bir halim var mı efendim benim Katili öldürürseniz siz de katil olursunuz ama. Olacağım. <laughs> Hapislerde çürürsünüz. Çürürüm. Ay ay yapmayın. Karışma kızım adamın işine. Koskoca Çanakkale gazisi. Bur evladım bur. Ellerin dert görmesin. Annem beni yetiştirdi. Bu vatana yolladı. Ne nefes alıp bağlanalım. <gülüyor> Öksürün. Üşütmüşsünüz. <laughs> Kızım ortalığı dağıtmadan oynayın. Neredeyse gelir Türkan Hanım teyzeniz. Size iğne yazacağım. İğne istemem şurup verin. Şuruple geçmez. 10 tane iğne yazmam lazım. İstemiyorum bana ne? Biraz da ben doktor olacağım. Anam <laughs> gül. Kızlara sahip ol çıkmasınlar bir yere. Ne oldu yine? Ortalık karıştı iyice. Katil birazdan Sabri Beylere inecek. Eyvah! O da niye iniyor şimdi? Felaket Gül. ineceğim diye tutturdu. Sabri Bey de elde tabanca bekliyor. Alnından vuracakmış katili. Yok artık deve. Nereye vuruyor? Sen de iyice sapıttın ha. Ekmek çarpsın Gül. Beni de vuracakmış. Adam kafayı bozmuş. Aa. Dolaş bir ortalıklarda. Seni de mi vuracakmış tövbe. Cafer! Cafer! Baba gitme gel. Babacım kapı çıpırın. Sus. Kapa çeneni. Biraz sonra burada neler olacak biliyor musun? Anam. <laughs> gel hadi gel. Şurada dur da. Bir kaza kurşunla kurban gitme. <laughs> buyurun, iyi günler. İyi günler. Ne haber Cafer? Haberler kötü Türkan Hanım. Katil Sabri Bey'i ziyarete geliyor. Bunun nesi kötü Cafer? Demek ki özür dileyip barışmak istiyor. Aferin adama. E, yok efendim durum bildiğiniz gibi değil. Sabri Bey elde tabanca bekliyormuş. Tabanca mı daha neler? Teksas mı burası? Anam geldiler. Ay. Buyurun. Hocam örnekler. Merhaba Yavuz Bey. Ablacığım selam yok mu sayın profesörümüze? Nedir üstü korkuluk gibi? Dur şöyle kız. Merhaba. Sabri Bey'le mi görüşeceksiniz? Görüşeceğiz hocam. İyi olur. Konuşun bitsin artık şu tatsızlık. İyi günler. Hocam iyi günler. Bitireceğiz. Yakışmaz vatandaşa düşmanlık. Durun. Aman Yavuz Bey yapma. Çalma şu zili kurbanın oğluyum. E, Namluya kurşunu sürmüş bekliyormuş kapıda. Yaklaşma koçum karışma. Vatandaşa çalışmaz öyle tabanca kurşun. Korkma kız. Oyuncaktır o tabanca oyuncak. Tamam. Geldi işte efendim. Ne yapacağız? Ne yapacağımı ah. biliyorum efendim. Açın kapıyı gelsin. Ayaklarıma kapanacak haydut. Lütfen efendim bırakın şunu. Sonra gazetelere, televizyonlara haber olacağız. Hürmetler yenge, evde mi komşum? Evde efendim. Lütfen gidin Yavuz Bey, yoksa feci şeyler olacak. Bunun da ödü şeyine karışmış. Hık hık. Korkma kız. Kavgaya gelmedik. Özür dileyecek katil Sabri hocadan. Dikilme şöyle kapının ağzında. Hadi. Orada durun efendim. Bir adım atarsanız vallahi patlatırım. Kafayı mı yedin komşu? Bırak şunu. Silahlı oyun olmaz. Oyuncaktır kızı, oyuncaktır. Ne oyuncağı efendim? Sabri Bey'in beylik tabancası. E boştur o zaman canım. Yaklaşmayın efendim. Yemin ettim vallahi vururum. İndir şu tabancı, komşu. Hasta etme vatandaşı. Aile var burada. Demli diyorum. Hiç çakam yok. Vallahi vururum gözümü kırpmadan. Vur o zaman komşu. Hadi vur vatandaşı. Durma. Çek dedi. Yapmayın efendim, Elimi öpeyim yapmayın. Gel buraya bakayım. Sen mi kırdın damadımın gözünü? Koparacağım kulağını senin. Çekilin efendim aradan. Şimdi sizi de vuracağım. Şu annenize sahip olun efendim. Biz Pis bizine şimdi. Hocam! Sen de şakanın tadını kaçırdın artık ha. Kimi kandırıyorsun? Boş o Ver şunu hadi. Ablacığım uzak dur. Sen tutsana şunu kız. Kısaca uzattın ama. Ver şunu bakayım. Ver. Efendim girmeyin siz. Daha dokuz şarkı ben. besleyecektim. Ay. Ay. Anam. Ben bakamam. Vurdu katil. Gelmeyin kızım girin içeri. Eyvah delirmiş bunlar. Tut çocukları gül gelmesinler. Ölüş. Ayşe! Neydi o ses? Silah sesi abla. Ah silah mı? Tabanca patlattılar abla. Ah mangot. Halis nerede? Aman abla Allah göstermesin. Getirme aklına öyle şeyler. Halis! Cafer ne oldu evladım? Vurdu katili ne olacak? Demedi mi size? Benim adım Cemil. Hadi gel bakalım. Cafer! Söylesene be çatlatma insanı. Ölmüş ah. mü? Ah. <laughs> Ölmüş mü? Kim öldü? Neler oluyor Gül? Sorma Bu domuz yavuz beyi vurdu. <laughs> Aman Allah'ım evlerden ırak! Oh my god. Öldü bu katil. Polise haber vermek lazım. Evet efendim. Evet. 155'i arayalım Türkan Hanım'ın telefonundan. Ambulans isteyelim hemen. Ölmüştür o, ölmüştür. Anında gitmiştir. Sus be sen de baykuş. Yazık gençti daha. Gitti gitti. Bir yere gitmedik sayın abim. Buradayız evvel Allah taş gibi. Şükürler olsun ya Rabbim. Ah. kimse vurulmadı kız korkmayın. Öpüşüp barıştılar. Hı. Kimseye bir şey olmadı telaşlanmayın. oh, ama neyse. Yavru ucuz kurtuldu az kalsın sakata Hı. geliyordu. Hı. Bitti gül bitti yok bir şey. Ben de elini öptüm. Yüreğimiz ağzımıza geldi ama efendim ayıp değil mi? Nedir bu apartmanın orta yerinde silah çekmeler falan? Kimse silah milah çekmedi hocam. Kazayla patladı vatandaşın elinde. Evet efendim. İstemeden oldu. Özür dileriz. Uzatmayalım bu işi artık. Hepimizin verilmiş sadakası varmış. Dargınlık, küskünlük bitti. Öpeyim komşum. Bitti efendim. Bitti. Kız ben de seni öpeceğim ama sakın gıcığın tutmasın tamam mı? <laughs> Vatandaşa verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz. Hepinize geçmiş olsun. Kimin bu tabanca evladım? Tarak Paşa'nın Hayvan saraylı Kayığının Kurulması allı Çekiyor <laughs> kürekleri Elleri Ablacım kes İşirdim atın dışı kafasını Aa a, niye ayol ne güzel dinliyoruz Ne azarlıyorsun kız insanın Misafirlerin yanında kartı gibi Aman efendim ne misafiri Devam edin lütfen Doğrusu güzel beslemişim <laughs> Hakikaten döktürmüşsün eline sağlık komşum! Hiçbir şeye benzemiyor efendim, kusura bakmayın. Sadece sözleri güzel. Sağlığına canım abicim, tek Bir akşam da hep birlikte bize bekliyoruz. <laughs> Yarasın birader, sağlına Sağlığınıza komşum! Efendim, sağlığınıza! En kötü günümüz böyle olsun! sağlına teyzeciğim, hürmetler! Yeni evlilerin şerefine! <laughs> ne diyorsunuz anneciğim, düğün evi değil burası! Vedat, ne oldu, hallettin mi o meseleyi? İşlem tamam Serpil'cim, transfer yapıldı pek. İnternetten cız! <laughs> Canım, sen bir tanesin. <laughs> Hayırlı birader, ne oluyor öyle fısır fısır? Hadi bakalım, şu sürprizi takdim et komşuma. Ver el Sayın abiciğim. Sürpriz mi efendim? Tak buyursunlar. <laughs> Aman efendim, bu ne incelik, bu ne zarafet, niye zahmet ettiniz? Zahmet yok komşu. Vazifemiz. İyi günlerde kullan. Ay, çok yakıştı kız hocam. Artist gibi oldum valla. Hiç bile efendim. Çok komik durdu. <laughs> Bu adam kim kızım nikah memurumu? <gülüyor> <Aa>. <gülüyor>